Şeytanlık sende mi onda mı görecek? Gel bakayım. Gel gel gel. Şunun tipine sıfatına bakın arkadaşlar. Al. Anlat bakalım.
78 doğumluyum.
He.
İsmim Haydar, soyadım Çetinel. Sen sor, ben söyleyeyim.
Anlat teknik özelliklerini anlat bakayım.
Teknik özelliklerim abi benim belediyeden şikayetim var.
Şikayet değil, talep bu.
Talebim var, belediyeden talebim var. Bizim burada koy konağı vardı, koy konağını yıktırdılar. Deminki arkadaşın dediği gibi oda yapılacak, işte sağlık ocağı yapılacak dedi. Yapılmadılar. Muhtarlar öncelik tutmadı. Bir de efendim bizim köyde şu anda belediyenin 5,5 milyar trilyar borcu varmış.
5,5 trilyon.
He.
Ha, yeni parayla.
Trilyon he. Oradan sonra şimdi arazilerimizi satlığa çıkarmışlar. Öyle bir karar almışlar. Bunu yetkili bakanlıklara iletiyorum. Sesimi dinlesinler.
Arazilerimizi satlığa çıkarmışlar derken nereyi satlığa çıkarmışlar abi? Anlat bakayım.
İki tane, üç tane encümen karar almışlar.
He.
Kararıyla.
Karar karardır. He.
He. Hazine olan yerler hazine, işte şey olan yerler, parselli olan yerler parselli, onlara hep satlığa çıkarmışlar. Kafalarına göre bir arsa işte kafalarına göre bir düzen koymuşlar. İşte hazine olan yerler 2,5 milyardan dönümü, arsa olan yerlerde 25 milyardan metrekaresini mi dönümünü mü bir öyle bir fiyat koymuşlar. Bizim burada bu işte.
Şimdi emmoğlu o sistem, bak o sistem sadece Konacı'da, Oluközü'nde yok.
Bunu yetkili bakanlıklara söylüyorum ben yani.
O sistem Sorgun'da, Yozgat'ta, Türkiye'nin her yerinde var.
Ya bizim...
Ben geçen gün mesela Sorgun'da radyoma bir verici diktirmek için araziye başvurdum.
Evet. Evet.
O da Canşallı'nın arazisiymiş.
Evet.
Gittim hazine arazi diye müşteri oldum.
Evet.
Karasoy'a ekilen yerlerin dönümü 2 milyar, bizim Korit'in öldüğü yere 10 milyar istiyorlar.
Doğru. Doğru. Ya şimdi devletimiz giden sene bir yasa düzenledi.
Ama hazine.
Yine Allah razı olsun. Kaçak yapılara, şeylere bir karar getirdi. Benim vardı. Hazineydi ama ben tapusunu alamıyordum. 2,5 milyar tuttu. Ben fotoğrafını çektirdim. Yapı kullan belgesini. Daha o karar da gelmedi hükümetten. Yatırdık kaçak yapılara neye. Benim de vardı ile şey. Allah razı olsun hükümetimizden, Tayyip'ten. Bu kaçak imarlara bir şey getirdi, yasa getirdi. Bu iyi. Bu hazine olan yerlere de, bu işte şey arsa olan yerlere de bir şey getirse daha iyi olurdu.
Şimdi benim diyeceğim bu kadar.
Senin adın ne?
İsmim Haydar, soyadım Çetiner dedim ya.
Dedim.
Her şey siyasete şey diyor ya. Burada AK Parti kazanmış olsaydı mesela belki bunların hiçbir şey, birisi olmayacaktı. MHP kazandığı için biraz daha tepkili oluyorlar.
Ne alaka şimdi AK Parti?
He. Şimdi
Al mikrofonu al, senin olsun, anlat bakayım ne anlatıyorsun?
al senin olsun al.
O bana şeytan yaşar diyordu. Koyun delisi üçüncü aza.
Bu mu, bunu mu diyeceğim?
<laughs> Şeytan ya.
Tamam, duydum. Ha.
Ablam çek, iyi çek.
Çekiyor, kamera açık zaten, hiç kapatmıyoruz.
He. Kaya sana mı düştü adamından sonra sana onu mu soruyor? Üçüncü azası, dördüncü azası. Muhtarın yanında aza ne? Tazgiri demek. Öyle değil mi?
Muhtarın dazgiri mi oluyorsun sen şimdi?
Şimdiki ya muhtarın maaşını alıp yiyor.
Muhtar maaş alıyor, yiyor.
Biz de hava alıp, biz de havamızı alıyor.
Aza diyor. Niye aza oldun o zaman? Ucu telli mektup mu yazdılar sana?
Yok, odada öyle karar almışlar.
Nasıl öyle karar almışlar? Öyle şey.
Benim haberim yoktu, karar almışlar.
Allah Allah.
İyi ki de almışlar.
Muhtara soracağım bunu.
İyi ki de almışlar. Sayın Ahmet değerli muhtarımıza teşekkür ediyorum. He. Halkımızdan da Allah razı olsun. Oy vermiş, seçmiş.
Ha.
Evet.
Seni aza olarak.
Yanlışa yanlış demem. Doğruya da doğruya doğru derim, yanlışa yanlış demem yani.
Bir iki şey geldi aklıma, onu izah edeyim.
Yanlışa yanlış derim. Ha. Ha.
İlk konuşmamda söylediğim gibi bizim köyümüz ziraatla, hayvancılıkla geçiniyor. Şimdi ise dağdaki özel suları konu komşu özel olarak kapısına getirdi. Sulak arazimiz azaldı.
Dur ben yapayım.
Bu yüzden bizim köyümüze bir tane baraj, özellikle Yozgat'tan seçtiğimiz vekillere, Sayın Bekir Bozdağ'a, Anayasa Komisyonu Başkanı, Ethem Sedef'e, Ali Kefen'e özellikle buradan belirtiyorum.
Dur yapayım.
Bizim köyümüze yani gerekli olan, şart olan baraj. Köyümüz 150 haneden 85 haneye düştü. Çünkü göç vere vere gelir yok, vatandaş geçinemiyor, vatandaş gurbete gitmek zorunda.
Evet.
Gurbete gittiğinden dolayı da göç oluyor. Bu yüzden göçü önlemek için vatandaşın 3-5 kuruş daha fazla kazanabilmesi için köyümüze acilen bir baraj yapılması gerek.
Hayvancılık çok abi bizim burada. Suyumuz yok yani. Hayvancılık çok.
O zaman sizin köyün en büyük sorunu su sıkıntısı.
Su sıkıntısı.
Evet.
Arazimiz kurak. Kurak olduğu için yani 5 vakit namaz gibi baraj şart.
Bunu yani vekillerimizden 4 tane ama birinin ismini bilmiyorum. Sayın Bekir Bozdağ, Sayın Ethem Sedef, Sayın Ali Kefen. Özellikle bunları buraya el atmaları lazım. Köyümüzden demin de belirttiğim gibi 1 litre mazot 6,5 lira. Sattığı buğdayın kilosu 1300 lira.
1200. 1200.
Bir torba yem alıyoruz 85 bin lira. Vatandaş bir danayı 2,5-3 bin liraya, onu da satılmıyor. Devletin bunlara el atması lazım.
Evet.
Yani komisyonculara, aradaki şeycilere bırakmaması lazım.
Benim takibim.
Doğru söylüyorsun.
Köyümüz 150 haneden 85 haneye düştü.
Evet. Teşekkür ediyoruz abi.
Ben teşekkür ederim. Saygılar.
Adamın dibi. Adamın dibi. Koca yürekli adam.
Benim küçük oğlan Muhammed Çetinel Yozgat'ta şeydi, 4 tane çocuk yazıldıydı. Onlar dayanamadı, kaçtılar geldiler. Yozgat'ta havuzluk şeyinde okuyor, bölümünde. Ben ona Muhammed Çetinel'e selam gönderiyorum. Babası olarak. Hepsi o.
Teşekkür ediyoruz. Tamam.
Aleyküm, hoş geldiniz.
Aleykümselam, hoş bulduk amca.
Hoş geldiniz. İsmim Veysel Türk. Konacı köyündenim. Ankara'da ikamet ediyorum. Yazın buradayım, güzün Ankara'dayım. 4 ay burada kalıyorum. Ondan sonra havalar soğuyunca köyümden Ankara'ya gidiyorum. Benim bir sorunum yok. Ben reçberlik yapmıyorum. Bu köylüyüm. Efendim sen misin? Köyümüzde bu arkadaşın dediği gibi aynısını ben de diyorum. Su kesetliği var. Buraya yetkililer bir el atmasını rica ediyorum. Bu kadar. Ben diyeceğim bu kadar.
Senin sesin güzelmiş. Bir ilahi söyle.
<clears throat> Aç gözünü gafil insan, Muhammed meclise geldi. Aç gözünü gafil insan, Muhammed meclise geldi. Gökte melek, yerden insan, o sultan sohbete geldi. <clears throat> Gökte melek, yerden insan, o sultan sohbete geldi.
Muhammed'in ümmetin olan, Allah'ın nuruna dalan, kamu derde tabip olan o sultan sohbete geldi. Kamu derde tabip olan o sultan sohbete geldi. Ne yatarsın be hey derviş, uyan menziline eriş. Bu gafletlik başa bir iş, uyan derviş sabah oldu. Bu gafletlik başa bir iş, uyan derviş seher oldu. Sen sabahleyin kalkmaz mısın, dan yerine bakmaz mısın? Sen Allah'tan korkmaz mısın, uyan derviş seher oldu. Sen Allah'tan korkmaz mısın, uyan derviş seher oldu. Hani senin anan atan, her işine hile katan, namazı kılmadan yatan, uyan derviş seher oldu demiş Gezmi.
Ağzına yüreğine sağlık.
Siz de sağ olun.
Evet, röportajlarımız devam ediyor. Konacı Mahallesi'ndeyiz. Amcam elma mı getirdin? Elma getirenlerin çok olsun. Evet, hoş bulduk. Yanımızda yine bir abimiz var, Konacı Mahallesi sakinlerinden. Mikrofonu sana vereyim. Öncelikle kendini bir anlat abim.
Oluközü Belediyesi, Konacı Mahallesi, ismim Salih Türk. Konacı Köyü'nde ikamet ediyorum. Hayvancılık, çiftçilik, öğrenci servisi. Bu şekilde çalışıyoruz. Güzel bir köyümüz.
Evet, biraz Konacı Mahallesi'ni anlatır mısın? Konacı deyince insanın aklına ne geliyor?
Bizim köyümüz 1839'da Yörük Köyü.
Evet, Yörük Köyü.
Şeyden gelme, Aydın'dan gelme. Güzel bir köyümüz, Türkmen bir köyümüz. Devletin bel kemiği.
Evet.
İnsanı mert, havası sert.
Evet.
Gerçekten güzel bir insanımız köyümüz yani. Her zaman gurur duyuyoruz, şeref duyuyoruz yani.
Evet. Peki Konacı Mahallesi'nin sence eksikleri neler var? Şunlar yapılsa mahallemiz daha güzel olur. Tamam, mahallemiz Oluközü beldesine bağlandı ama bağlandığına iyi mi oldu, kötü mü oldu? Ha, niçin bağlandı? Tabii ki Konacı Mahallesi daha güzel olması için, daha güzel hizmet alması için yapıldı.
Tabii, tabii, tabii. Hı hı.
Bağlandı oraya.
Mesela bağlanmak her zaman iyidir. Hizmet almak için mesela büyük il büyük dedik ama tabii ki eksiklerimiz de var. Yollarımız var. Ondan sonra arazi yollarımız, mahalle yollarımız genişleyecek. Ondan sonra eksiklerimiz var yani.
Evet.
Sularımız.
Yani bu konumlar yani.
Peki sence eksik olarak, hizmet olarak beklediğin neler var mesela?
Tabii ki her zaman iyidir yani. Mesela bir köy konağı olması lazım bizim köyümüze. Ondan sonra yollarımız yapılması lazım. Ondan sonra ışıklandırmamız daha bir güzel. Biraz daha köyümüz geniş bir şekil. Taşların yarımı olan yerler tam yapılması lazım.
Evet.
Böyle şeyler yani.
Yol diyorsun, köy konağı diyorsun, taziye evi olarak da burayı kullanıyorsun.
Hı hı. Tabii tabii. Işıklandırmalarımız, evet mahalle pınarlarımız. Yani bu şekilde yani bunlar yani.
Evet. Konacı Mahallesi'nin herhalde en büyük sorunu bence su.
Tabii.
Su ihtiyacı. Genellikle çoğu köylerde su ihtiyacı olunuyor.
Bu sene şükür o kadar olmadı da diğer yıllarda oluyordu evet kuraklık olunca.
Ne yapılabilir peki Konacı Mahallesi için, nasıl bir şey yani suyu nasıl temin edilecek?
İleri doğru biraz daha su çalışmamız oldu muydun? Bir kilometre daha ileri bir sıkıntı olmaz yani. Bir kilometre suyun. Mesela arazilerimiz elverişli, kavun ekeriz, karpuz ekeriz, baraj yapılsın.
Su çok olduğu zaman tarıma daha çok ağırlık veririz.
Tabi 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 tabi.
Bu sefer de emeğimizin karşılığı çıktığı için de göçü engellemiş oluruz diyorsun.
Tabi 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 tabi.
Evet.
Çok güzel olur. Bizim köyümüz yani Akdağ'ın sahili en güzel arazi olan bir köylerden yani. Çok güzel bir köy yani.
Evet. Peki Konacı Mahallesi'nin etrafında hangi köyler var? Şöyle bir isimlerini bir say abicim.
Tabi tabi Muşalim Kalesi, Karadikmen, Kırlar, Hacıvaklı bunlar var. Yani geniş bir kapsamlı köyümüz yani.
Evet. Peki Konacı Mahallesi'nin nesi meşhur abicim sence?
Mesela bizim Konacı Mahallesi'nin
Ziraatçılık başka ne var?
yok yok neyse meşhur diyor. Paşa bak bunlar daha eski. Mesela eski paşa mesela onu sen söyle paşa.
Meşhur olan bir şey yok ki.
Niye paşa? Pekmez var diyor bak Haydar. Pekmez var pekmezi. He he.
Pekmez. Muhtar şu pekmezi getir de artık bir ekrana getirelim bari pekmezi ya.
Gel bana muhtar. <laughs>
Muhtar pekmez yok diyor, görüyor musun? Var mı izleyicilerimize, gurbetçilerimize?
Tabi tabi. Almanya'da, Avusturya'da, Bursa'da, Ankara'da bütün akrabalarımız, ablalarım, kardeşimiz hepsine selam, saygı. Hepsi var yani.
Kamerayı şöyle bir çevir.
Dedim ya.
Kameracı biz konuşurken.
Bir döndür ablası. Evet. Tabii ki var.
Evet. Teşekkür ediyoruz abim.
Oldu, sağ olun. Siz tekrar hoş geldiniz.
Adamın dibi. Koca yürekli adam.